Şimdi de Kütahya'mızın güzel türkülerinden, Türkiye'de bütün herkesin Kütahya ile anılan Kütahya'nın Pınarları türküsünün öyküsünü siz değerli dostlarla paylaşalım istiyoruz. Bu türkü bundan bir asır kadar önce ihtişamlı, güzel, deli dolu, hoppala zıppala olduğundan Deli Düve lakabı takılan bir kadın ile Asalı sülalesinden bir delikanlı arasında geçen aşk hikayesi üzerine yakılmıştır. Türküler tabii ki de genellikle yaşanmış olaylardan, yaşanmış enstantanelerden, acılardan, dertlerden, kederlerden ağıt yakılarak türkü haline gelmiştir. Anadolu'muzda hep bu şekildedir. Evet, Deli Düve'nin şaibeli bir yaşantısı vardır. O dönemde tüm delikanlılar onu elde etmek için uğraşırlar. Bunların arasında Asalı Deli Düve'yi ne yapar? Nikahını alır ve ona bir ev açar. Deli Düve'de gözü olan diğer delikanlılar da bu olayı tabii ki de işlerine sindiremezler. Nasıl etsek de bu Deli Düve'yi Asalı'nın elinden alsak diye tabii ki de planlar kurmaya ne ederler? Başlarlar ve planlarını ne yaparlar? Hazırlarlar. Kendilerini reddeden kızın kocasını hem kıskanır hem de ona kin bağlarlar. Aradan bir hayli zaman geçer. Bu genç ve güzel gelin birkaç delikanlı tarafından tehdit edilmeye başlanır. Delikanlılar derler ki, kocandan ayrılacaksın, yoksa emin ol seni dağa kaldırırız. Kocanın da gözlerini kör ederiz diye aracı bir kadınla ne yaparlar? Haber salarlar.
Deli Düve önce bu olayları pek aldırmaz ve kocasından ne yapar? İster istemez saklar. Onu da sevdiği için de bir türlü kötülük etmelerine de razı olmaz ve delikanlılara şöyle bir haber yollar. Ne olur kocamı rahat bırakın. Ona dokunmayın. Ne isterseniz yapayım der. Bunu haber alan delikanlılar deli düveyi kaçırmaya karar verirler. Aracı kadına biz ondan istediğimizi çeşme başında söyleyeceğiz. Oraya kadar gelsin derler. Bunu duyan genç gelin meraktan çatlayacak bir durumda geldiğinden çeşme başına ne yapar? Gider varır. Daha önceden çeşme başında tuzak kuran delikanlılar kadının koşarak geldiğini görünce önüne çıkar ve hazırladıkları atın üzerine atarak kaçırırken genç gelin çığlıklar atar. Sesi duyan kocası Asalı yardımına koşar. Kocasının geldiğini gören delikanlılar hazır vaziyette ne yaparlar? Beklemeye başlarlar. Aralarındaki kanlı dövüş sonunda Asalıoğlu Vehbi isimli delikanlı bıçak darbeleriyle hayata veda eder. Delikanlılar deli düveyi dağa kaldırırlar ve de ne yaparlar? Emellerine ulaşırlar. Öte yandan oğullarının kanlar içinde yattığını gören gencin ana babası da saçlarını, başlarını yolarlar. İşte bu olayın duyulması üzerine yakılan ağıt dilden dile dolaşarak bugünkü Kütahya'nın Pınarları türküsü haline elbette ki gelir. Kütahya'nın pınarları akışır, zaptiyeler kol kol olmuş bakışır. Asalıya çuha şalvar yakışır. Aman aman Vehbim, öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem bu dünya sana kalır mı?
Salım geldi musallaya dayandı. Mor cepkenin al kanlara boyandı. Seni vuran zalim nasıl dayandı? Aman aman Vehbim, öyle de böyle olur mu? Ah ben ölürsem bu dünya sana kalır mı? Ya işte bu Kütahya'nın türkülerinden olan Kütahya'nın Pınarları türküsünün hikayesini naçizane siz değerli dostlarla paylaştık efendim.